Evet, ikinci bölümü de bitirdim. Bu sebzeden yapmıştım, bitmişti. Hatta şuraya enginarları diktim. Bu tarafı da bugün hallettim. Bu tarafı, yani bugün hallettiğim tarafı diğer taraftaki tecrübelerime dayanarak çok çabuk halletmiş oldum. Öncelikle yolla uğraşmadım. Çünkü oraya koyduğum taşlar oynak ve üzerinde gezmesi zor. Buradaki daha mantıklı oldu. Sabit duruyorlar en azından. Hatta belki o yolları biraz daha genişletip oturabileceğim bir hale getireceğim. Buradaki işte bu biberiyeye benzer şeyi tamamen budadım. Çitin şurasını tamir etmem gerekiyor. Biberiyenin altını henüz yapmadım. Orayı da yapacağım. Asmanı bu tarafa gelen dallarını arkaya attım ya da budadım. O tarafa da bir şeyler yapacağım. Şimdi de ölçüp biçip Selçuk Pazarı'na gidip tohum alacağım. Tohum fide neyse. Bu da budadığım biberiye.